Çok ciddi yağış miktarı e, almış durumda. Bununla birlikte yan ilimiz Düzce, bizim sınırlarımız artı arka tarafımızdaki Karasu, Kocaeli, e, yine ilçelerimizin hepsinde yoğun yağıştan dolayı hasar gören birçok yolumuz, evimiz, e, ahırımız, depolar, fabrika, şu anda organize sanayi bölgesinde bulunan fabrikalarımızın da birçoğu şu anda su altında. Üretim sıkıntıya giren fabrikalarımız var. İnşallah hepsine geçmiş olsun diyoruz. Bir an önce e, yağışların durup normalleşmemiz için dua ediyoruz. <clears throat> Evet, Temmuz ayı olağan meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclis gündemimiz, e, Sayın AK Parti Grup Başkan Vekilimiz ve değerli meclis üyelerimiz, daha önceden e, aslında ek gündem oluşturmuyoruz fakat bugün olağanüstü bir durum oluştu. Meclisin bir sonraki ayda tatil olması ve e, iki aylık bir süre içerisinde e, gereksiz bir zaman kaybından yaşanacak mağduriyetler de göz önünde bulundurulduğunda arkadaşlarımızın son dakika uyarısıyla e, birkaç madde daha eklemiş durumdayız. O yüzden önce yoklamamızı alıp sonra da e, gündem ve ek gündem maddelerini oylarınıza sunacağız.
Türkiye genelinde çok ciddi bir afat olduğunu görmekteyiz. Cenab-ı Allah'ım afattan yararlananlara Allah kolaylık versin.
Evet.
Ee, biz de Hendek, Sakarya olarak elimizden geleni yapıyoruz. Ee, başarılar diliyoruz. Bir başka konuda e, saygıdeğer başkanım.
Buyurun.
Tabii Hendek'imizin geleceği için e, yapacağınız e, Osmanlı çadırının dibindeki binamız çok güzel oluyor.
Evet.
Fakat ben acizane ileriye gelecek nesillere daha güzel bir şey aktarmak için altında e, mutlak e, parkımız olsun diye istirham ediyoruz.
Otopark değil mi abi?
Otopark olursa Hendek'imizin kalbi olan bir yer.
Evet.
Burasını da değerlendirmenizi temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.
Abi şöyle söyleyeyim. Bu binanın bize şu anki maliyeti aşağı yukarı iki milyonu geçiyor. Ee, biz onun hesabını da yaptık. iki milyon sadece mevcuttaki bina. Eğer alt kata indiğimiz zaman aşağı yukarı bir buçuk milyon daha bize bir masrafı var. Yani sadece temel, temel değişiyor, statikler değişiyor, bütün her şey değişiyor.
E, saygıdeğer başkanım, yine söz hakkı alıyorum.
Biz
Tabii e, diğer yerlerden arkadaşların huzurunda söz hakkı alarak konuşuyorum ama diğer yerlerden borçlanalım. Burası Hendek'imizin kalbi olduğunu düşünüyorum. E, bu borçlanmayı da hep beraber gerekirse kredi çekeriz, gerekirse bu imkanları kullanalım.
abi e, sen sen yan tarafında bina yaptın, altını altını iş yeri yaptın, otopark niye yapmadın?
En bir yıl içinde de bunu amorti edeceğini düşünüyorum saygıdeğer başkanım.
Yandaki binaların bodrumunu otoparka çevireceğiz Lokman abi.
Şimdi şöyle, biz otoparkla ilgili çözümümüz var. Bir dahaki mecliste bunları da paylaşırım sizle. Otopark çözümümüz var abi. Oraya ihtiyaç belki de hemen karşınızda zaten vergi dairesinin otoparkı var. Önünüzde yirmi yirmi beş tane araç park edecek araç parkı da yaptık.
Sayın Başkanım, tapu binamızın da parkı yok. O alanlar her geçen günlerde dar, daralacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hepiniz.